Merhaba, Emre Ceylan ben. Fotoğrafta Renk Yönetimi serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Lightroom, Photoshop renk ayarları ve fotoğraf işlerken iş akışındaki renk uzaylarıyla nasıl çalışmamız gerektiğini inceleyeceğiz. Eğer ilk iki bölümü izlemediyseniz onlarla başlamanızı öneririm. Anadolu'nun göz bebeği Kapadokya'ya geldik bu hafta. Kapatmayı unutmayın. Şuna bir bakar mısınız? Of! Burası nasıl bir yer? Hey! YouTube! Renk işlerken dikkat etmemiz gereken konu renk uzayını en geniş renk uzayı seçmek. Neden? Çünkü kameralarımızın sensörleri çok fazla bilgi kaydedebiliyorlar. Ve mesela arkasında görürsünüz Adobe RGB, sRGB renk uzayı seçilebiliyor. Fakat bunlar tamamen JPEG ile alakalı. Aman RAW çekiyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla kameralarımız çok fazla bilgi kaydedebiliyor ve biz fotoğrafları manipüle ediyoruz. Doygunluklarını arttırıyoruz, azaltıyoruz, poz değerlerini zorluyoruz. Kameramızın, sensörümüzün dinamik alanından gelen o bilgiyi zorluyoruz işlerken. Dolayısıyla en geniş renk alanında olmamız bizim için her zaman önemli. Bir diğer aklımızın bir köşesine yazmamız gereken konu da sRGB renk uzayı olarak çıkarmak. Eğer fotoğraflarımızı sadece webde paylaşacaksak, sosyal medyada paylaşacaksak, yani dijital dünyada bir paylaşım yapıyorsak bu fotoğraflarımızı Adobe RGB'de işlemiş olabiliriz. ProPhoto RGB'de işlemiş olabiliriz. Fotoğrafları sRGB'ye dönüştürmeden bir yerlere koymamamız gerekiyor. Eğer baskı yapmıyorsak. Bu da çok önemli. Şimdi gelin beraber Photoshop'un renk ayarlarıyla başlayalım. Evet, Photoshop'u açtım arkadaşlar. Photoshop'ta Edit, Color Settings diyoruz. Shift Command K. Windows'ta da benzerdir. Karşınıza eğer Photoshop'un renk ayarlarını hiç değiştirmediyseniz karşınıza aynen şu an ekranda gördüğünüz ayarlar çıkıyor. Ayarlarda North America General Purpose 2 yazar. Bu Photoshop'un kendi fabrikadan gelen ayarı. Ve renk uzayı olarak sRGB seçili dikkat ederseniz. Şimdi burada iki bölüm var. Buna dikkat edelim. Working Spaces dediğimiz alan bizim değişiklik yapacağımız alan ve Color Management Policies denen alan. Bu Working Space Photoshop'un çalışma alanı. Color Management Policies de renk yönetimi ayarları. Şimdi burada yapacağımız değişiklikler neler olacak? Biraz sonra hepsini tek tek ayarlayacağım. Ama eğer Photoshop'u ilk açtığınızda hiç renk ayarlarını ellemediyseniz bu ayarlarla gelir karşınıza.
Evet arkadaşlar, Working Space'e bakalım şimdi. Dikkat ederseniz burada sRGB seçili. Tıkladığınız zaman burada bir sürü RGB profilini görüyorsunuz. Photoshop'ta kendisinden sRGB gelir. Bu ne demek? Photoshop'un çalışma renk uzayı sRGB. Fakat alttaki Color Management Policies'e bakarsanız RGB kısmında özellikle bizi genelde şu anda RGB'ler ilgilendiriyor. CMYK'lar baskıyla alakalı şeyler. Dikkat ederseniz burada Preserve Embedded Profiles diyor. Bu ne demek? Fotoğraflara tanımlanmış renk profillerini koru demek. Yani ben Lightroom'dan buraya bir fotoğraf attığımda o fotoğraf eğer ProPhoto renk uzayındaysa onu koru, onu tut, elleme onun renk profiline demek. Yani sRGB renk uzayı olması, Photoshop'un yukarıda seçili alandaki sRGB olması o zaman hiçbir mana teşkil etmiyor, doğru mu? Çünkü biz bu ayarı, Preserve Embedded Profiles ayarını tuttuğumuz sürece bizim Photoshop'un renk alanının hangi ayarda olması önemli değil. Dolayısıyla biz burada Adobe RGB bir fotoğraf işliyorsak Photoshop Adobe RGB renk uzayında çalışıyor. ProPhoto RGB bir fotoğraf işliyorsak o zaman ProPhoto'da çalışıyor. Peki ne zaman bu Working Space anlam kazanacak? Onu biraz sonra geleceğiz. O yüzden de arkadaşlar özellikle Preserve Embedded Profiles'ı, yani Color Management Policies'deki renk yönetimi ayarlarındaki Preserve Embedded Profiles'ı açık tutmamızı, bu şekilde seçili tutmamız çok önemli. Evet, renk yönetimi ayarlarının altında dikkat ederseniz Profile Mismatches ve Missing Profiles diye bir bölüm var. Burada bazı çeklenebilir kutular var, dikkat ediyorsanız seçilebilir. Bu Profile Mismatches ne demek? Profil uyumsuzlukları demek. Missing Profiles da kayıp profiller. Şimdi bu kısım bizim fotoğraflarımızı iş akışına göre değişiklik gösterecek bir kısım. Dolayısıyla ben şimdi kendi ayarlarıma geçeceğim. Kendi ayarlarımda size anlatacağım ki daha iyi anlaşılabilsin bu konu. Bu arada sağ taraftaki Save kısmından ayarlarınızı yaptıktan sonra kaydedebiliyorsunuz. Dikkat ederseniz şu anda ben buradan basıyorum North America'ya ve ECP Color Settings benim ayarlarım. Şimdi benim ayarlarıma geldiğimizde dikkat ederseniz Working Space'te ProPhoto RGB seçili. Tek farkı bir öncekinden, şu Working Space'in Photoshop'un default alanından tek farkı ProPhoto RGB'nin seçili olması. Niye ProPhoto RGB'yi seçtim? Bölüme başlarken ne demiştik? En geniş renk uzayını kullanmamız bizim lehimize. Ayrıca ben fotoğraflarımı işlerken her zaman kameramdan direkt Lightroom'a aktarıyorum. Lightroom'da işleme yapıyorum. Biliyorsunuz Lightroom bir RAW editör. Yani Ham fotoğrafları işlediğimiz bir araç. Dolayısıyla orada işlemeyi yaptıktan sonra eğer maskeler ve katmanlarla çalışacaksam Photoshop'ta açıyorum. Photoshop'ta açtığım zaman Lightroom'un da daha önceki bölümlerden hatırlıyorsanız neydi renk uzayı? ProPhoto RGB'ydi değil mi? Onlar Melissa RGB diyor ama ProPhoto RGB aynı. Dolayısıyla ben burayı da ProPhoto RGB tutuyorum ki Lightroom'dan fotoğraf buraya geldiğinde aynı şekilde kalsın. Zaten Preserve Embedded Profiles dediğimiz yer renk yönetimi ayarlarındaki seçili. Dolayısıyla benim renk uzayım ProPhoto RGB üzerinde çalışıyorum. Şimdi aşağıya geldiğimizde burada dikkat ederseniz Profile Mismatches, yani profil uyumsuzluklarının ikisi de çekli değil. Şimdi bunların ne işe yaradığı? Özellikle önce Ask When Opening dediği, yani açarken bana sor, profil uyumsuzluğu varsa bana sor kısmını neden çekli bırakmadığımı hemen bir örnek ile anlatayım. Evet, şimdi bu profil uyumsuzluklarını ben de seçiyorum ve OK diyorum. Ondan sonra da masa üstünden sRGB olduğunu bildiğim bir fotoğrafı Photoshop'un içine atıyorum. Bakın bana ne diyecek şimdi. Diyor ki sizin çalışma alanınız Photoshop'un ProPhoto RGB'ye ayarlı. Bu atmaya çalıştığınız fotoğrafta da sRGB bir renk uzayı tanımlı. Dolayısıyla ne yapmak istiyorsunuz diyor. Diyoruz ki burada ilk seçenekte şunu diyor. Use the embedded profile. Yani içine gömülmüş profili kullan. Yani tanımlanmış profili kullan. Öbürü Convert documents colors to the working space. Yani atmaya çalıştığınız dokümanı Photoshop'un renk uzayına çevir veya renk yönetimi yapma. Hiçbir şeye elleme. Şimdi ben zaten biraz önce hatırlıyorsanız ne dedim? Preserve embedded profiles. Yani bu profilleri koru dedim. Bunu bana sormasını istemiyorum bir daha. Çünkü aynı şey. Bana tanımlanmış profili kullan dedi. Açtım fotoğrafı. Sol alt tarafa dikkat ederseniz bakın sRGB. Şu anda Photoshop sRGB renk uzayında çalışıyor. ProPhoto RGB'de değil. Çünkü bu fotoğraf sRGB. Dolayısıyla benim şurada gördüğünüz renk ayarlarından Preserve Embedded Profile seçili olduğu sürece bu profil uyumsuzluğunda beni uyarmasına ihtiyacım yok. O yüzden ben bunu kapatmayı tercih ediyorum. Siz tabii ki açabilirsiniz. Gelelim Ask When Pasting, yani yapıştırırken koy. Ne demek yapıştırırken sor? Ne demek bu? Bir yerden kopyalarız. Başka bir şeyin üzerine yapıştırırız. Şimdi bunu ne zaman yaparız arkadaşlar? Diyelim ki bir fotoğrafın üzerinde bir grafik çalışıyoruz. Ne bileyim, üzerine bir kolaj yapacağız. Başka bir fotoğrafı alıp onun üzerine bir takım ayarlar yapacağız. Dolayısıyla bir fotoğraf ProPhoto veya Adobe RGB olabilir. Bizim webten indirdiğimiz bir fotoğraf ekleyeceğiz veya kendi fotoğrafımızı ekleyeceğiz. O da sRGB olabilir. Şimdi böyle bir uyumsuzluk olduğunda diyor ki Photoshop, Ask when pasting, yani yapıştırırken sor. Şimdi ben bunu niye kapalı tutuyorum onu anlatacağım size. Açacağım ki niye kapalı tuttuğumu anlatayım. Şimdi bunu açıyorum. OK diyorum ve şu an biraz önce açtığım sRGB fotoğrafım burada. Diğer sekmede de ProPhoto RGB. Sol tarafta bakarsanız aşağıda buradan dikkat ederseniz şurada Document Size'ın altında, Sizes'ın altında Document Profile diyor. Bunu seçtiğinizde fotoğrafın renk uzayını görürsünüz. Ne renk uzayına ait olduğunu görürsünüz sol tarafta. Şimdi bu fotoğraf ProPhoto. Diyelim ki ben bununla bir grafik yapacağım. Tabii şu an alakasız ama Ali'nin bu fotoğrafını alıyorum. Thor'la beraber bunun üzerine atıyorum. Evet dedim. Bakın şimdi bana ne dedi? Kardeş dedi, sen buraya dedi sRGB bir fotoğraf atıyorsun ama senin attığın yer ProPhoto RGB. Sen dedi ne yapmak istediğinin farkında mısın? Ne yapmak istiyorsun diye soruyor bana. Ve diyor ki ilk seçenekte convert, yani preserve color appearance. sRGB ProPhoto'ya dönüştür ve rengi burada nasıl görüyorsan ona en yakını tut. Oraya tutmaya çalış diyor. Eğer don't convert diyorsan da preserve color numbers diyor. Yani dönüştürmeden at ama yani bu ne demek? Dönüştürmeden atmak ne demek? sRGB'deki RGB koordinatları o fotoğraftaki gibi kalsın. Şimdi birinci bölümde hatırlarsanız size sRGB renk uzayları ve Adobe RGB renk uzaylarındaki renk koordinatları ile ilgili bir bilgi vermiştim. Onu eğer seyretmediyseniz mutlaka seyredin derim. Hatırlıyorsanız mesela yeşilin en doygun tonu renk koordinatı sRGB'de de ProPhoto RGB'de de aynıydı hatırlarsanız. Fakat doygunlukları farklıydı. Şimdi ben burada bunu eğer dönüştürme, preserve color numbers, yani oradaki koordinatları tut dersem bakın ne yapıyor. Attığım fotoğrafta renk ne hale geldi görüyor musunuz? Normalde fotoğrafın tonları böyle. Fakat bu hale geldiğinde birazcık daha büyüteyim isterseniz şöyle. Bakın ProPhoto RGB'deki renk koordinatlarına getirdi. Dolayısıyla sRGB'm benim bozuldu. Şimdi ben burada niye Ask When Pasting'i kapalı tutuyorum onu göstermek istiyorum bir de. Şimdi bunu iptal edelim, geri gelelim. Şunu ufaltalım biraz. Evet. Ayarlara gelelim hemen. Ask When Pasting'i kapatalım. OK diyelim. Şimdi tekrar bu fotoğrafı alacağım ve diğer fotoğrafımın üzerine atacağım. Şimdi bakın direkt pat diye attı. Ne yaptı burada Photoshop?
Photoshop bütün renk ayarlamasını kendi yaptı. Yani bunu yaparken bunu niye ben açık çeklemiyorum, orayı seçili tutmuyorum? Çünkü Photoshop zaten ProPhoto RGB bir fotoğrafı attığını biliyor ve o fotoğrafı ona dönüştürüyor zaten ProPhoto'ya. Ama dönüştürürken sRGB'deki renkleri aynı tutmaya çalışıyor. Oradaki renklere biraz önceki gibi ProPhoto renklerine getirmeye çalışmıyor. Şimdi orada biraz önce size iki tane seçenek sundu ya o çeki koyduğumuz zaman. Onlardan yanlış bir iş yapmamak için Photoshop'a bırakmak burada bence en iyisi. Tabii ki bu benim fikrim. Ben bunu böyle kullanıyorum. Attığım zaman da ProPhoto'ya otomatik dönüştürüyor ve renklerde bir sorun görmüyorum. Zaten sRGB bir fotoğrafın ProPhoto'nun içine atmak doğru bir şey değil aslında. Çünkü neden? Dar bir şeyi büyük bir şeyin içine atıyoruz. Bunu şey gibi düşünün. Fotoğrafın piksellerini ufaltabiliyoruz, değil mi? sRGB'ye dönüştürüp web'te kullanmak için mesela, ama onu büyütemiyoruz. Çözünürlüğümüz belli bir kapasitesi var. Burada da sRGB renk uzayı daha dar bir renk uzayı olduğu için onu ProPhoto'nun içine atmaya çalışmak doğru bir şey değil ama bazen grafik çalışmalar yaparken web'ten de bir takım şeyler alındığı için o web'teki şeylerin de genelde sRGB olduğu için renk uzayları böyle şeylerle karşılaşabiliriz. O yüzden ben ekranda gördüğünüz bu Ask When Pasting yapıştırırken soru çekli bırakmıyorum. Yani orayı boş bırakıyorum. Geldik Missing Profiles arkadaşlar. Bende bu çekli, dikkat ederseniz seçili durumda. Şimdi Missing Profiles ne demek? Renk uzayı tanımlanmamış fotoğraf demek. Bu nasıl oluşuyor? Çoğu insan renk yönetiminden haberdar olduğu için web'e bir şeyler yüklerken onlara bir renk uzayı tanımıyor. Yani sRGB renk uzayına çevirmiyor. Dolayısıyla da sistem bunu tanımıyor. Şimdi böyle bir fotoğrafı biz Photoshop'ta açmak isteyebiliriz bir iş için. Bana sor kısmını ben seçili tutuyorum. Neden? Şimdi onu göstereceğim. Hemen masa üstünden bir tane daha önceden web'ten indirdiğim fotoğrafı açayım. Bakın bu fotoğraf şu anda untagged denen fotoğraflardan. Yani renk uzayı tanımlanmamış bir fotoğraf. Bana soruyor, diyor ki bu fotoğraf diyor renk uzayı tanımlanmamış. Ne yapmak istiyorsun? Olduğu gibi bırak. Assign working RGB demiş. Yani Photoshop'un yani şu anda çalışma uzayı olan ProPhoto'ya çevir diyor. O seçili dikkat ederseniz. Ben bunu yapmak istemiyorum. Neden? Çünkü web'de kaydedilen fotoğraflar genelde sRGB'ye dönüştürülüp gönderilmiştir ama bir takım şeylerden ötürü untagged hale, yani renk uzayı tanımlanmamış hale gelmiş olabilir. Şimdi ben bunu gidip ProPhoto'ya çevirirsem daraltılmış bir renk uzayını büyütmeye çalışacağım. Dolayısıyla ben böyle bir fotoğraf üzerinde bir şey yapacaksam onu sRGB olarak yani kullanmak isterim. Dolayısıyla da bakın altta da Assign Profile diyor. sRGB'yi veriyor bana.
Neden bunu özellikle buraya bunu girmişler? Çünkü böyle bir untagged fotoğraf genelde webten alınır. Çok sık karşılaşmayabilirsiniz. Ama ben son zamanlarda mesela birkaç kez karşılaştım bununla. Habire fotoğraflar renk uzayı olmadan geldi. Assign Profile deyip açtığım zaman dikkat ederseniz sol alta fotoğraf sRGB'ye dönüştü. Tamam mı? Bunu da bu yüzden checkli bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bu ayarları siz de isterseniz benim gibi yapabilirsiniz veya mantığını anladığınız için kendi seçeneklerinizi seçebilirsiniz. Ama bu iki bölüm dışındaki tüm ayarları olduğu gibi tutmanızı tavsiye ederim. Onlar birazcık daha ileri seviye konular var içlerinde. İşte gri, siyah beyaz fotoğraflarda gray pointler falan. Bunlara şu anda girmiyorum. Bizi fotoğrafçılar olarak en çok sık kullandığımız şeyler bunlar olduğu için onları anlattım. Şimdi sıra geldi iş akışı senaryolarına. Ne demek iş akışı senaryosu? Şimdi mesela ben şöyle çalışıyorum. Kameramdan fotoğrafımı Lightroom'a atıyorum. Lightroom'dan işlemeleri bitiriyorum. RAW editör biliyorsunuz. İşliyorum. Ondan sonra belli ayarlar yapıyorum ama maskeler ve katmanlar gerektiği zaman Photoshop'a dönüyorum. Photoshop'un üzerinde kayıt ediyorum. Ona save dediğim anda zaten o benim Lightroom kütüphanemin içine kaydediyor onu. Dolayısıyla ben ProPhoto RGB'den hiç çıkmıyorum. Şimdi herkes böyle çalışmıyor tabii ki. Bazı insan Lightroom kullanmıyor. Şimdi gelin mesela burada bir takım ince detaylar var. Onlara bakalım. Mesela ben Lightroom'dan Photoshop'a şunu kapatıyorum. Photoshop'a bir fotoğraf açacağım. Lightroom'a döneyim. Evet, mesela bu fotoğrafım benim ProPhoto RGB renk uzayında, onu biliyorum. Edit in Photoshop diyorum. Genelde bunu söylediğimde her zaman ben Edit a copy with Lightroom Adjustments. Yani Lightroom'un ayarlarıyla, ayarlarını burada bir ayarlar yaptıysam Lightroom'da onları koru ve o şekilde fotoğrafı at diyor bana. Edit diyorum ve açıyorum. Dikkat ederseniz fotoğraf yine ProPhoto olarak geliyor. İşte burada diyelim ki bir takım ayarlar yaptım. Bunu değiştirdim ve kaydettim. Tekrar kütüphaneme geri dönüyor. Şimdilik kapatıyorum bunu çünkü bununla bir ayar yapmayacağım. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki peki senin Lightroom kütüphanende kardeşim hep ProPhoto RGB mi her şey? Hayır. Mesela şu an burada çok eski fotoğraflarımdan biri, bakın ekranda gördüğünüz. Bunu ben zamanında JPEG olarak kaydetmişim. NEF olan ya da işte DNG olan versiyonu kayıp. Dolayısıyla ben bunu paylaşmışım büyük ihtimal bir yerde ve sRGB'ye çevirmişim. Bu fotoğraf da benim arşivimde var ve bu sRGB. Şimdi burada şöyle bir detay var. Ben bu fotoğrafı Photoshop'ta edit edeceksem ve edit in Photoshop dedim.
İlk seçeneği seçersem arkadaşlar, açtığımda bakın ne oluyor. Bakın sol tarafta altta renk uzayı ProPhoto RGB'ye dönüştü. O şekilde açtı. Oysa ben bu fotoğrafın sRGB olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bunu kaydetmeden kapatıyorum. Bunu açarken genelde ben şunu tercih ederim. Sağ klik, Edit in Photoshop dedim. Ya Edit a Copy derim. Ne yazıyor altında bakın. Edit a copy of the original file. Yani orijinal dosyanın bir kopyasını oluştur. Lightroom'da yaptığın ayarlar görünmez. Veya direkt orijinali edit et. Zaten bunun bütün renk ayarları bitmiş. Niye? Çünkü ben bir fotoğrafı sRGB'ye çevirmişsem o fotoğrafta benim artık herhangi bir renk işleme yapmamın imkanı olmaz. Çünkü neden? sRGB bit derinliği olarak dar bir renk uzayı. Hele bir de JPEG yaptığın zaman fotoğrafı 8 bite dönüşüyor. Dolayısıyla bunların üzerinde renk yönetimi yapılmaz. Şimdi bunları ben çok görüyorum Instagram'da. İnsanlar fotoğraflarını JPEG çekiyorlar. O JPEG'leri bir de renkleri böyle sonuna kadar veriyorlar, coşkuyu renklere. Hepsi böyle insanların ten renkleri karaciğeri bozuk alkolikler gibi oluyor. Veya işte manzara fotoğraflarının artık doygunluktan böyle fotoğraf ekran eriyecek falan. Yani gerçekten çok ayağa düşmüş durumda bu şeyler. Dolayısıyla Emre Ceylan Fotoğrafi'yi takip eden arkadaşlarım bunları doğru yapmasını isterim. Burada Edit a Copy dediğimde bakın açıyorum ve fotoğraf dikkat ederseniz aşağı solda bakarsanız sRGB formatında geliyor. Yani ben bunun üzerine belki bir yazı yazacağım, belki bir imza atacağım sadece. Tekrar paylaşacağım. Onun dışında bir renk ayarı yapmayacağım. Evet, gelelim ikinci iş akışına. Herkes Lightroom kullanmıyor. Bazılarınız da ne yapıyor? Fotoğraflarınızı bilgisayara alıyor karttan ve direkt Photoshop'ta açıp bir takım renk ayarları yapabiliyor. Şimdi gelin isterseniz o iş akışına bir göz atalım. Şimdi Lightroom'da ne dedik arkadaşlar? Lightroom'da ProPhoto RGB'de çalışıyor. Bunu değiştiremiyorsunuz. Lightroom'un ayarları böyle. Eğer Photoshop'ta direkt bir şey açıyorsanız Photoshop'ta bunu değiştirme imkanınız var. Nasıl? Şöyle bakın, Photoshop şu an açık. Photoshop Preferences diyorum ve altta Preferences'ın altında Camera Raw'u tıklıyorum. Camera Raw'da dikkat ederseniz arkadaşlar şu anda Workflow'a tıkladığımda Color Space diye bir bölüm var. Color Space ProPhoto RGB olarak seçili dikkat ederseniz. Siz bunu buradan sRGB de seçebiliyorsunuz. İşte Adobe RGB de seçiyorsunuz. Display P3 de seçebiliyorsunuz gibi. Bu yine default olarak Camera Raw'da ProPhoto RGB olarak duruyor. 16 bit kanal.
OK diyorum. Şimdi bir fotoğrafı, RAW bir fotoğrafı atalım bakalım buraya. Hemen masa üstümden bir tane RAW fotoğraf alıyorum ve Photoshop'a atıyorum. Çoğunuz Lightroom kullanmayanlar özellikle aslında Lightroom'la Photoshop aynı yazılımı kullanıyorlar. Camera Raw dediğimiz yazılım ikisinin de ortak kullandığı yazılım. Fakat bana sorarsanız Lightroom'u herkes kullanmalı. Yani arşivleme için özellikle müthiş bir şey. Ve renk işlemede de çok geliştirdiler işi. Burada da her şeyi yapabiliyorsunuz ama yani alışık olmak önemli tabii ki. Şimdi bakın, burada açtığınız zaman şöyle düşünün arkadaşlar. Kameranızın sensöründen fotoğraf büyük geniş bir renk uzayında geldi. Belki Adobe RGB'den bile geniş. Öyle düşünün. Şimdi siz fotoğraf, biraz önce söyledim ya, fotoğraf makinenizin menüsüne girdiğinizde orada Adobe RGB, sRGB diye bir şey var. Aman bunlar sadece JPEG fotoğraf çekenler için. Yani JPEG fotoğraf çekmeyin. RAW fotoğraf çekin ki bütün bilgi, bütün data gelsin. Dolayısıyla burada Camera Raw'da açtığımız zaman ona bir renk uzayı tanımlıyor Camera Raw otomatik olarak ve o da buradan ProPhoto RGB olarak. Zaten buraya da bastığınızda dikkat ederseniz hemen Workflow kısmı ve buradaki ayarlar geliyor. Bunu buradan Adobe RGB'de seçebiliriz ama ben yine burada ProPhoto olarak devam ediyorum. Aç diyorum. Ben ayarlarını yaptım bunun. Şimdi Photoshop'ta bu iş akışında fotoğrafı dışarıya çıkarma ile ilgili bir şey göstermek istiyorum özellikle. Şimdi burada dikkat ederseniz bir drone fotoğrafı, işte denizin renkleri, yeşil tonları falan gayet güzel gösteriyor ve bunu da diyelim ki bir takım editlerimizi bitirdik. Zaten RAW olarak işledik ve bunu dışarıya çıkaracağız. Yani baskıya değil ama sosyal medyada paylaşacağız. Şimdi bunu çoğu insan şöyle kaydediyor. Burada bir hata yapıyor. Export diyor ve bunu export as diyor. Ve şuradaki alttaki iki tane color space genelde çekli olmuyor arkadaşlar. Ve bunu bu şekilde masa üstüne çıkarıyor. Şimdi ben de bunu masa üstüne atayım. Evet, desktop'a koy diyorum. Save dedim. Şu an masa üstüne geldi. Şimdi bakalım mı şuna bir masa üstüne gelen fotoğrafa. Şimdi fotoğrafın renklerine bakar mısınız arkadaşlar? İki fotoğraf arasındaki renklere bakın. Bakın denizin şurası, bu yeşil tonları falan hepsi yok oldu gitti, görüyor musunuz? Neden? Çünkü bu fotoğrafta biz kaydederken, yani buradan kapatayım bunu. File, export as derken ne yapacaktık? Bunu sRGB'ye çevirmemiz lazım. Color Space diye bir ayar var bakın. Renk uzayı. Convert to sRGB. sRGB'ye çevir diyeceğiz mutlaka. Ve Embed Color Profile. Yani bu renk profilini o fotoğrafın içine göm demek bu. Yani artık bu fotoğraf dışarıya çıktığında, export edildiğinde tekrar masaüstü diyelim. Ona yeni bir isim verelim. 2 diyelim.
Masa üstüne attığımızda bu fotoğraf artık sRGB renk uzayına dönüştü. Ama ProPhoto'daki renk uzayıyla görüntü olarak hemen hemen aynı. Şimdi ben size burada farkları YouTube üzerinde göstermemin imkanı yok. Çünkü benim ekranımda Adobe RGB renklerin %100 gösterdiği için bazı tonları sizin ekranınız ne kadar, yani YouTube'da ekranda izlediğiniz şeyin renk ayarı değiştiği için oradaki farkı göremezsiniz. Bunu gerçek bir monitörde deneyimlemelisiniz. Masa üstüne gelelim. Bakın iki fotoğraf açıldı. İki fotoğrafı da birlikte açalım. Şöyle tam sayfa yapalım ve yan yana koyalım. İşte bazı insanlar sosyal medyaya fotoğraf atıyorlar. Bana çok soru geliyor bununla ilgili. Ya benim renklerim soluk çıkıyor. Neden böyle oluyor falan. Kalite düşüyor diye. İşte bu genelde sebep genelde bu oluyor. Bir diğer sebep de doğru boyutlandırma yapmadan çok büyük boyutlarda çıkarması oluyor. Çünkü siz Instagram'a veya işte herhangi bir sosyal mecraya bir şey yüklerken onlar fotoğrafı yazılım geliyor ya oraya. Adam bakıyor bunun 5000'e bilmem kaç boyu. Onu cart diye sıkıştırıyor. Hiçbir şeye dikkat etmiyor. Burada dikkat ederseniz sol taraftaki biraz önce sRGB renk uzayını atmadığımız, dolayısıyla monitörümüz, bilgisayarımız onun içindeki renk uzayını okuyamadığı için o renklerin ne olduğuna karar veremiyor. Ve böyle ortalama bir değer çıkarıyor karşımıza. Diğeri ise sRGB'ye çevir, Convert to sRGB ve Embed Profile, yani profili içine göm olarak ayarladığımız aradaki farkı görüyorsunuz. Bunu yapmaya özellikle dikkat edin arkadaşlar. Bir tane de Lightroom'dan export ayarı vermek istiyorum arkadaşlar. Fotoğrafımızı diyelim ki bitirdik her şeyiyle, artık dışarıda paylaşmak istiyoruz webde. Export diyoruz. Şimdi export ayarlarına geldiğimizde en üstte burada benim kendim yaptığım bir sürü ayar var. Farklı mecralar için yaptığım ayarlarım var. Siz de böyle ayarlar tanımlayabilirsiniz Lightroom'a. Export location, nereye kaydedeceği. Ben bunu daha sonra seç olarak koyuyorum ki en son bana sorsun nereye kaydedeceğimi. File naming'i bir şey yapmıyorum. Çünkü zaten fotoğraflarımın isimlerini önceden belirli. Video değil. Evet, File Settings'te dikkat ederseniz arkadaşlar Image Format JPEG. Çünkü neden? Sosyal medyada JPEG paylaşacağız. Color Space'te sRGB. Şimdi Photoshop'taki ayarlara göre Lightroom daha düz bir mantıkla çalışıyor. Direkt Color Space'e sRGB seçtiğinizde o otomatik olarak convert ediyor ve içine gömüyor renk uzayını. Ve burada istediğimiz boyuta götürüp export ediyoruz. Buradaki Lightroom'un ayarlarında da özellikle sRGB'yi seçmeyi göstermek istedim ki burada hata yapılmasın diye.
Evet, buradan da export'u yapıyoruz. Export dediğimizde de bana nereye kaydedeceğimi soruyor. Ben bunu nereye kaydedeceğimi ondan sonra seçiyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince basit anlatmaya çalıştım. Önemli bir konu Photoshop'un ve Lightroom'un renk ayarları. Çünkü baştan beri öğrendiğimiz, birinci bölümden beri öğrendiğimiz her şeyi doğru yaptık diyelim. Burada şaşırdığımız zaman bir çuval inciri berbat ediyoruz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmenizi öneririm. Eğer videoları beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde baskıda renk yönetimini işleyeceğiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.